Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, Cabal Mobile Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Cabal Mobile'e yeni gelen eventten bahsedeceğim. Öncelikle siteye gidelim, oradan anlatayım size. Yeni eventimizin adı Lunar Yeni Yıl Eventi, Şubat 10 Mart 16 arasında olacak. İki eventimiz var, yani iki parça bir eventimiz var. Part 1 Monster Loot Drop. Yani dungeonların son bosslarından düşen tokenleri açıp içlerinden item aldığımız bir event. Şu şekilde bronze, şöyle yakınlaştırayım. Bronze dungeonlarımız Afi, Devil Tower 1, B3F Part 2, Flame Nest, Ancient Tomb, Frozen Canyon, Terminus Machina, FT2, Mo ve Abandoned City yani AC. Dungeon'ların son boss'unda kırmızı isimli. Şurada gördüğünüz 3 tane kırmızı isim var. Mesela FT2, Mo ve AC. Bunların ismi kırmızı yazanlar, sitede kırmızı yazanlar son boss'lardan ikişer adet token atabiliyor. Bronzlarda. 1 veya 2 atıyor. Bilginiz olsun. Bronz takımdan neler çıkıyor? Açtığımızda şöyle tıklayalım. Önemli olanları hemen hızlıca geçeceğim. Overlord kasmak isteyenler için 20 milyon ve 40 milyon Overlord potu. Kanat potu, kanatını kasmak isteyenler için Extreme 7-8, Extreme Core Paket Epic bunun içinden de. Ama bu süreli, bilginiz olsun. Bunu hemen açmanız gerekiyor. 3 saat süresi var. Bunun içinden de No Bind 7 ve 8 Extreme Core çıkıyor satılabilir şekilde. VX Saver var. Merit rollemek isteyenler için. Magic Stone Random Box var. Bol bol Magic Stone Random Box satıyor. Raid'inizi kasmanız için. Sealed Karma Kristal var. Karma Dungeon'da birçok arkadaş giremiyor. Buradan ufak ufak karma ürünlerini tamamlayabilir. Divine Purification Scroll, Unified Divine Essence var. Bunlar da Divine Safeguard yapmak için malzemeler. Aynı şekilde Divine Stone Fragment atıyor. Ve en önemlisi bizim gördüğümüz Rune Slot Extender atıyor. Bronze dahi bunu atıyor. Bilginiz olsun. Başka burada gördüğüm Star 1 2 Fragment of Chaos, yani Chaos Core yapmak için malzeme atıyor. 100 M ALZ atıyor. Item Option Remover Low Medium. Bunlar şu şekilde Low ve Medium'daki, örneğin Shadow Titanium'da içine bastığınız slottaki scroll'ları silmeye yarıyor. Bronz bu şekilde. Tokenler üst üste birikmiyorlar. Envanterinizde yer tutuyorlar. Ara ara çarınızı kontrol edip tokenleri açmanız gerekiyor. Yoksa envanteriniz çabuk bir şekilde doluyor. Silver tier'imiz, ya daha doğrusu Silver token atan dungeonlarımız. EOP sanırım şu an için çalışmıyor ama muhtemelen yakında düzeltilir. Devil Tower 2, AFT, Labirent. Labirent'in iki tane boss'undan atıyor sanırım. Panic bu UD, Pre-DX'ler bu Panic Cave Premium, Steamer Crazy Premium, Catacomb Frost Premium, Lava Hellfire Premium. Arkadaşlar bunlar ADX değiller. Bunlar Pre-DX'ler, 65 gemdir tane girişi. Yani ben ADX'e girdim atmıyor demeyin. Bunlar Pre-DX'ler. Bunlara hiç bulaşmayın. Silver'ın son iki dungeon'ı da FT3 ve Mi. Mirage Island. Bunların son boss'ları da yine ikişer drop atıyor sanırım. Bakalım. Pardon, Silver'dakiler 1 veyahut 3'e kadar drop atabiliyormuş. Bu dungeonlarımız bu şekilde. Silver token'in ödülleri de aslında baktığınız zaman bronzda neredeyse aynı. Sadece bazı sayılar farklı. OVL potu aynı. Wing potunun XP daha fazla. Extreme Core 8-9 yine aynı. Ama burada Extreme Core paket unique atıyor. 3 saat süreniz var bunu açmak için. Bunun içinden 10 Extreme Core atıyor. Bazen 11 atma da şansı var. Bunlar da yine satılabilir şekilde oluyor. Gem kasmak isteyenlere duyurulur. Veyahut Extreme basmak isteyenlere. Magic Stone Random Box VX Saver atıyor. Bir öncekinde Bronze'da 1000 atıyordu. Burada 2000 VX veriyor. Sealed Karma Crystal Green. Burada da yine Karma Kristal veriyor. Divine aynı. Rune Slot Extender aynı. Essence of Wing aynı. Buradan ALZ'si 250 M ALZ veriyor. Buradaki Item Option Remover'lar Medium ve High. Yine Shadow Titanium ve Sigmetal'e kadar olan itemlerin içine basılmış scroll'ları sökmeye yarıyor. Bulk Option Scroll bunlar koleksiyon için bronzda da high olanları var. Burası da bu şekilde. Gold Token atan dungeonlarımız Garden of Dust, Celestia, Purifier Forest yani POF ve Automata. Automata'da tahminimce iki boss'tan atıyor. Lysekna'dan bir drop atıyor ve Turmakan'dan 2 veya 4'e kadar drop atabiliyor. Burası da bu şekilde. Buradaki en mantıklı dungeon Garden of Dust. Diğerlerinde de söyleyelim. Mesela Extra'daki en mantıklı dungeonlar UDX dungeonları atabiliyorsanız seri bir şekilde. Aslında Mo atmak da mantıklı. Bronz atabilir gücü yetmeyenler için en mantıklı dungeon Mo. Sonra Abandoned City ve UDX'ler. Silver Token'deki Silver Token dungeonlarının en mantıklısı ve burada FT3 ve Mirage Island. Diğer dungeonlar evet gerek yok. Gold'un en mantıklı dungeon'ı Garden of Dust. Gold Token ödüllerine de bakalım. Yine ödüller neredeyse aynı. Sanırım Wing XP fazla. VX 4K burada. Burada Star Jewel 3 ve 4 paket verebiliyor. Diğerlerine göre daha iyi. Perfect Core High Highest veriyor. ALZ 150M veriyor. Item Option Remover High Highest veriyor. Bunlar da Sigmetal ve Palladium'a kadar olan itemlerin içindeki slotları silmeye yarıyor. Komple tamamını siler, bilginiz olsun. Bulk Option Scroll'lar yine koleksiyon için. Başka burada Extreme Core Level 10, 11, 12 atıyor. Extreme basmak isteyenler için. Veli Nimet.
Magic Stone Random Box'ımız var yine. Bunlar yani bronzda 1 atıyorum. Silver'da 3. Burada 5 tane atıyor sanırım. Tam bakmadım. Onu çok da önemli değil. Bu şekilde bilginiz olsun. Burası da böyle. Mystery Cube Rare atıyor. Bu da arkadaşlar ve hiç yani bike kostüm slot kağıda atıyor. Scroll'a atıyor. Bilginiz olsun. Gold'da yapmak gerekli. Gold drop'lar da bu şekilde. Dungeon Objective Event. Bu event tier eventi Bronze, Silver ve Gold olarak geçiyor. Bronze Dungeon'ların örneğin listede gördüğünüz şekilde MO, AC, FT2, AFT ve F. Bunların karışık da olur, herhangi bir tanesi de olur. Şöyle burada bronz mesela yazıyor. 50 tur attığınızda buradaki ödülleri veriyor. Şu şekilde videoyu durdurup bakabilirsiniz. Silver'da yine aynı şekilde Devil Tower 1, 2, EKA yani Eternal Chaos Arena, G veya Chaos Arena 7. Bunu da yine Silver'da 50 tur attığınızda haftalık olarak şu ekranda gördüğünüz ödülleri veriyor. Burada da yine videoyu durdurup bakabilirsiniz. Buradaki en güzel ödüller Star Jewel 3, 4, ALZ 500M gibi gibi. Buradaki en zor event Gold Tier Event. Celestia, POF veyahut Automata'yı 30 tur atmanız gerekiyor. Gold Tier'in ödülleri de bu şekilde. Buranın mükemmel bir ödülü var. Star Jewel Level 5 ve Level 6. Yani bunu bir şekilde atın veyahut birinden servis alın veyahut birleşip atın. Level 5 ve Level 6'ları sadece zaten satsanız en kötü 1K 2K geme çok rahat satarsınız. Bilginiz olsun. Buranın ödülleri de bu şekilde. Ekrandan durdurup bakabilirsiniz. Şöyle uzaklaşayım. Buradan da hepsini görebilirsiniz. Bu ödüller Perşembeden Perşembeye mailinize gönderilecektir. Eğer bunları tamamlarsanız her hafta bir döngü şeklinde yapmanız gerekiyor. Her gün yapmıyorsunuz. Haftalık olarak ödüller gelir. O şekilde aklınızda olsun. Başka kiralık eventimiz var. İtem kiralıyoruz. Bir de hafta sonları XP, AXP, Drop Rate ve VX bonusumuz var. Cuma'dan pazartesi sabaha kadar. Cuma 11'den pazartesi sabah 11'e kadar bilginiz olsun. Full premiumunuz varsa bu ödül %1000 olarak geliyor. Tek premiumunuz varsa ekstra %500 olarak alıyorsunuz. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu tokenları da oyun içinde size göstereyim. Şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yer kaplıyorlar. Bunları ara ara kontrol edip açmanızı öneriyorum. Hatta biz de birlikte açalım ve videoyu sonlandıralım. Burası bronz ödülleri. Bilginiz olsun. Ben bronz dungeon dönüyorum ve gördüğünüz gibi bir rune slot extender attı. Gayet güzel event. Gelişmeniz için gayet iyi bir event. Başka aklıma gelen herhangi bir şey yok sanırım. Her şeyi anlattım. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.